Merhaba arkadaşlar. Geldim mahallemdeki çocuklarıma kavuştum. Özledim onları da. Ya var ya, bu tarafa geldim, oradakileri özledim şimdi, fıstığı, güllüğü. Ya ne yapacağım bilmiyorum ki. Allah hepsine yardımcı olsun inşallah. Bu iki bin yirmi birde var ya, böyle bu masumların artık bunlar için var ya, iyi şeylerin olduğu <clears throat> yılları görürüz artık bundan sonra inşallah. Tombiğimi bulamıyorum, tombiğimi. Keko, tombik nerede Keko? Keko. Çekmeden çekeyim.
Oturuyor acaba.
Ay, ablası seviyor. Bu dişi galiba. Evet, bu dişi.
Benim bana versene. Benim bana ver.
Çok da kendinizi alıştırmayın. Ha. Sonra kimseden korkmuyorlar. Bu sefer de tehlikeli insanların da kucağına gidiyorlar.
Zaten bu ben bunu ilk çağırdığımda bile geliyordu.
Hmm.
Biz de ondan korkuyoruz.
Heh.
Öldürmüşler. Beş altı tane kalmış.
Az mı?
Bir tane
Yeter ki. beş altı tane yeter.
Nasıl edecek? O ekmeği oraya kim atıyor?
Büyüklerden var böyle.
He?
Yapabilirsem ben koli bulursam böyle bayağı yapacağım.
Sen de koli bul da. Şunu çekeyim iyice.
Şeylerden. Koko.
Koko.
Koko mu onun adı da?
Hı hı.
Aha Koko.
Bir keko var, bir koko var.
Şurası
Aslında eskiden vardı, kaybolmuştu, tekrar geri geldi.
şurası beyaz olan Koko, şurası siyah olan da Keko.
Yani biri aldı, bıraktı onu sonra.
Zombi nerede acaba?
Neyse, sağ salim geri geldi ya.
Anne yine bilmiyorum.
Ne yaptın sen? Doyduğunda gidiyor musun? Nereye gidiyorsun? Aha, bıyıklı, kirli. Arabanın altında. Ay, kavga çıkarıyor kavgacı. O kadar karışık ki çöpün içinde kedi görünmüyor yani. Sen azıcık bekle kavgacı, azıcık bekle sen. Hepsini nasıl özlemişim. Evdekileri özlemişim. Bu sefer bıraktım geldim, oradakileri özledim. Ya işte böyle, Allah sağlık versin de ne diyelim. Evdeki kedilerimden de bir tanesi hafif ishal olmuş. Onu yarın veterinere götüreceğim. Acaba iç parazit mi yoksa ciddi bir şey mi var? Bilmiyorum. Uğraşıyoruz bakalım. Hayırlısı. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel günler. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenmeyi unutmayın ha. İzleyen çok var maşallah ama beğenmeyi unutanlar da var, o kadar.